Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün Auction House'u inceleyeceğiz. Auction House'dan item nasıl satılır, item nasıl alınır, itemin trade'ini söküp nasıl satarız, satılma itemi nasıl satılır yaparız, bunlara bakacağız. Şimdi Auction House dediğimiz şey bende F9'da, sizde şurada Auction House olarak çıkıyor. Şimdi buna tıkladığınızda klasik oyunlardan hani AE sistemi, merkezi sistem olarak geçiyor bu. Buradan satışınızı yapıyorsunuz. Fakat şunu söyleyeyim, %22 vergi var. Evet, bu vergi biraz çok. Fakat bunu kaleye gidiyor. Asıl bu kalede vergi için savaş dönecek birazcık. Bakalım şu ana kadar oyunda açılalı bir hafta oluyor. Bizim kalemizde mesela 20.000 Nugent'lik vergi birikmiş. Yani 100.000 Nugent'lik satış dönmüş. 20.000'i işte buraya gitmiş ve unutmayın ki Nugent'i siz oyunda kasamıyorsunuz. Direkt hani para yatırıp almanız gerekiyor. Hani 100.000 para yatıran insanın itemi birbiri arasında dönmüş. 20.000'i buraya geçmiş. Bu kalede de kale yönetenler bu vergiye sahip olacak. Bundan şunu da diyeyim, Stonegard Kalesi'ni incelerken bunu ekstra da anlatacağım. Bu vergiyi toplayan bir golem var. Bu çıkıp vergiye toplamaya gittiği zaman goleme saldırıp keserseniz bu toplanan vergi dağılıyor ve halkın parası geri halka geçiyormuş gibi düşün. O tarz olaylar da var. Onlara da bakacağız. Şimdi bugün size şunları göstereceğim. Bu itemi düşürdüm. Bu benim ayakkabım. Bunu kullanacağım. Fakat bunu nasıl satarız? Şimdi bunun kilidini bir açacağım. İtemi kilitliyseniz burada çıkmıyor. Ben bugün bu itemi düşürdüm mesela. Bu itemi satmanın iki yolu var. Nereden düştüğünü falan merak edenler olursa da onu söyleyeceğim, göstereyim. Her dungeon'a birer kere giriyorum token almak için falan. Şuradan düştü aynen. Buradan kendisi düştü. Şimdi trade'ine gelmiş. Trade'i de bu arada Melee Endurance gelmiş. Bunu iki türlü satabiliyoruz. Birincisi trade'ini söküp satabilirim. Tıkladım. Trade sökme taşını bu arada şuradan elde ediyorsunuz. Onu da tekrardan göstereyim. Kontrat coin'e gidiyorsunuz. Haftalık 420 tane alabiliyorsun. 420 ne demek? 420 bir tanesini moru sökerken 25, mavi sökerken 5 istiyor. Ben mor üzerinden tutacağım. 17 tane itemi sökebiliyorsun abi. Yani günlük 3 tanesine giriyorsun. İkisinden mor alsan gene hemen hemen kurtarıyor diyeyim size. Geldim. İtemim burada. Sök dedim. Buna tıkladım. Search for Auction House dedim. Kendisi çıktı. Neydi bizimkisi? Perk'e bakmayı unuttum bir saniye. Melee Endurance. Melee Endurance perk'ümüz var. Bakalım ne kadar ediyor. Melee Endurance yaklaşık 900 Lugent ediyor. Güzel ediyormuş bu arada. Zaten bu ben Lugent'i satarak elde ettim. Hatta burada bir tane de itemim duruyor. Bunu çekmedim. Şimdi alacağız. Satış geçmişimde böyle. Buralara da bakacağız. Şimdi bu arkadaş tekrardan bakalım. Abi Movement Speed düşse 2000 kazanıyormuşuz. Bu yok. Bu kim bilir düşse Evasion. Belki para edebilir. Belki daha az kazandıracak. Abi olay bu yani. Buradan mesela trade söküp 900'e satabilirim. Ben bunu giyeceğim. Ben bu build'imde yerim var. Benim karakteri de soranlar olmuş durumda. Oyun açılalı bir hafta oluyor. Bir haftada 2592 hemen hemen 2600'e geldik. Mor itemle düşürdük. Bunun trade'ini de kasıyorum. Diğer mor bunu kullanacağız. Bunu kullanacağız. Bunlara geçtik. Mor yüzük yaptık.
Genelde yapıyoruz. Gün pelerini falan fullledik. Biraz daha hani eventlar ağırlıklı oynuyoruz. PvP yapıyoruz. Karakteri de kasmaya çalışıyoruz. Şimdi bunun ikinci kasma yolu nasıl? Bunun ikinci kasma yolu şu. Bu iteme tıkladın. Lipograf geliyor. Buna tıklıyorsun. Bak ne diyor? İtem çıktı. Bana diyor ki bundan getir diyor, bunu yapayım diyor. Peki abi bu ne? Bak şimdi bu parşömen şu oluyor. İtem alıyorsun. Bu parşömeni craftlıyorsun. Bunu NPC'den craftlayacağız. Gidip göstereceğim. Bu hale getiriyorsun. Bu halinde ne kadar ediyormuş? Bakalım. Auction House açıyorsun. Buradan Miscellaneous. Buradan litograflar. Litografta aşağı kaydırıyorsun. Ayakkabıyı görmemiz lazım. Dikkatli bakıyorum. Adı neydi lan bunun? Evet, yok mu? Bir dakika. Galiba olmayabilir. İsmini bir yazalım. İsmi neymiş? Swirling. Swirling yazdım. Evet. Swirling Shoes 3000'den başlıyor. Evet, ben bunu mesela 900'e satmak yerine gelip böyle lipografını yapıp 3000'e satabilirim. Abi 3 kat fazla kazanç var. Şimdi peki lipografı nasıl craftlıyoruz? Gelin size onu göstereyim. Silah lipografı yapacaksanız silahçıdan, zırh lipografı yapacaksanız zırhçıdan, aksesuar lipografı yapacaksanız aksesuardan. Bakın bunu çok soruyorsunuz. Mesela adam şey diyor. Geliyor buradan. Onu da hemen göstermiş olayım. Burada mesela mavi silah craftlayacaksın. Diyorsun ki abi bunu nereden bulurum? Bunu bulman için ustam seni birinin bu itemi düşürüp bunu lipograf haline getirmesi lazım. Yoksa onu bulamazsın. Buradan torbaya tıklıyorsun. Aşağı kaydırıyorsun. Bak burada rare maviler için var. Bunları bulursun. Bunlar nereden bulunuyor? Mob kesiyorsun, düşüyor. Şu an mesela bak bende şey var. Şundan craftlayabiliyorum. Tamam, bunlardan yaparsın. Bunu da bulursun. Rubrix Dungeon'dan düşüyor. Bunu da bulursun. Fakat bu. Bunu nereden bulacaksın biliyor musun? Şu anda benim gördüğüm F10 Shop'ta 10 net coin ile satılıyor burada. Kontrat coin'de moru var. Şimdi moruna bakalım. Morunu yapmaya gelelim. Moru burada. Moru yapmak için de parşömen lazım. Bunu açık dünya dungeonlarından düşürebilirsin. Dungeonlardan düşüyor tabii ki de. Bunu şeyden alabilirsin. Zaten buraya tıkladığında kontrat coin markette var bu sadece. Bu gene yükseltmeye ya da şu kutulardan çıkıyor. Yükseltebilirsin. Moru maviyi mora atıyorsun. O şekilde yapıyorsun. Bunlardan bulursun. Şu üçü basit. Kontratçıdan bu kağıda düşürmen gerekiyor. Sonra bunu yapıyorsun. Bunu çıkarıyorsun. Tıklıyorsun. Lipograf diyorsun. Çıkarıyorsun. 3000 Lucent'e satıyorsun. Ya da mesela bu var. Bunu göstereyim. Bunun perk'ü ne kadar ediyormuş? Skill Damage Boost mesela. Bakalım hemen. Skill Damage Boost 43 ediyor. Peki ben bunu satmak istediğim zaman atıyorum. Lipografa tıkladım. Gene çıkartabiliyorum. Çıkartılmış halinde satabiliyorum. Guardian'la başlıyor. Şöyle tıkladım hemen. Geldim. Guardian.
Çıktı mı? Şu an satışta yok. Mavi satılmıyor. Üstündekilerden bakabilir miyiz? Şöyle mesela Breeches. Mesela şu pantolon dungeon'dan düşüyor dedi. Fakat dedi almak istiyorum ben. Craftlayacağım. Ben uğraşmak istemiyorum dedi. Böyle bir yazalım. Breeches. Ha. Şu mu? Şu 620 Lucent'e mesela hazır satıyorlar. Trade'inin ne geleceği belli değil fakat. Bendeki ne gelmiş? Ranged Evasion gelmiş. İtem satmanızın iki yolu var. Yani ya trade'i çıkaracaksın. Trade taşını vereceksin. Ya da bu itemi lipograf haline getireceksin. Lipograf da zor bana kalırsa. Niye? Şimdi bakıyorsun. Bak benim kaynağım var. Mesela biz hani günde bayağı oynuyoruz bu arada. Kafamla tam şey kapatıyor muyum bilmiyorum. Şöyle diyeyim. Şundan 20 tane eksik. Bundan var. Bundan 10 tane eksik. Bundan craftlarsın. Bak şimdi. Ben craft eşyası yaptım. Artı basma yap dedim. Bunu önce yeşili mavi atacaksın. Sonra mora atacaksın. Sonra bunu yapacaksın. Bundan şu an 41 tane var. Bundan da craftlarsın. Nasıl craftlarsın? Mesela odun. Odunu çeviriyoruz herhalde ya da şey yapıyoruz. Şuradan bakayım. Şunu çevirebiliyoruz. 2 tane yapabilirsin diyor. Bunu yaparsın bir şekilde ya da gider toplarsın. Ki zor toplanıyor bu da bir tek. Parşömenden vurursun. Fakat şu 50 tane istiyor. Bunun fiyatına gelin bakalım. Ya da gideceksin 5 tane yeşil toplayacaksın. O mavi yapacak. Oradan yukarı atacaksın. Evet, kendisi burada. Kaç tane istiyordu? 50 tane mi istiyordu? 15 mi? 15 ya da 50. 15 tanesi 150. Zaten günlük 300 kasıyorsunuz. Yarısı falan buraya gidiyor. Hadi 30 bile desen tamamı gidiyor. Bunu aldım mıydı? Diğer mesela mavi parşömen alamazsın, şunu alamazsın. Trade taşına da kalmaz. Böyle bir sıkıntı var. Evet, 50 tane istiyormuş. 500 kontrat coin buna gidecek. Abi buna bayağı gidecek. Bunumuz var. Bunu craftlayacaksın. Nereden düşe bakacaksın. Mesela şeyden Shadow Crab'den düşüyormuş. 1 ile 2. kattan. Gideceksin oraya döneceksin. Hadi bunu da kasarsa, bunu da kasarsa buna 500 kontrat coin verirsin. 1,5 gününü alır. Bir gün kontrat yapmak 300 falan getiriyordu. Ekstra kontratları yaparsın. Hakkını hakkını kağıtlarını. Bunu da gene dungeon'dan bulacaksın. Co-op dungeon ve açık dünya dungeon'ları. Bunu farmlayacağım. Bunu yapacaksın 3000 Lucent. Yani 1,5 günde 3 kat kazanacaksın. Fakat birazcık yoracak. Ha burada ben gelip buraya harcadığım için ya da şunu falan atıp bak şuralarda kullandığımız için ben bu kaynakları harcıyorum. Bunu da harcıyorum. Bu da ama şeyde açılıyor. Mesela Guild Merchant'ta bu satılıyor. Bunu oradan ikmal edersin. Gelin bir zırhçıya bakalım.
もうじ
Oradaki neler istiyor onu göstereyim.
あなたにそり番の防具いたします。
Zırhçıda da gene aynı. Sadece deri istiyor. Bu da sarı istiyor. Mantığı bu kadar. Bu biraz daha olabilir. Yani deri gidip kurttan da düşürebilirsin. Aksesuarcıya gelelim.
最高峰のアクセサリー職人ジェス パーを見た
Bu ne istiyor? Yeşil istiyor. Pure Gold istiyor bu da mesela. Ha bak bu 25 tane istiyormuş. Bu daha az istiyor. Aksesuarı belki şey yapabilirsin. Şimdi gelelim benim size göstermek istediğime. Ben bugün bu itemi sattım. Health Regen 69'a satmışım. Eğer ki Max Health'e düşseydi 500 Lucent edecekti bu. Bu arada. Şimdi peki ben bunu gidip Butcher Belt lipografını çevirseydim. Kaynak kullansaydım.
Ne kadar kazanıyormuşum? 750 Lucent kazanıyormuşum. Burada sizin yapacağınız şu. Taktiği vereyim ben size. Abi tekrardan geleyim. 750 değil mi? Benim düşürdüğüm ne kadar? Şimdi şu ikisini düşürdüysen okey dur. Bunları trade olarak sat. Ama şunlardan biri düştüyse gidip de lipografa çevirebilirsin. Sen zaten 200 Lucent için gidip o lipografı yapma. Ama tutup da hani abi 70 Lucent kazanacağını böyle şu an çekelim parayı. 69'da %22'si de vergi gitti zaten. Bunun yerine 53 gelmiş. Bunun yerine gidip bunu lipografa çevirebilirsin. Tıklayacaksın. Trade çıkarma işlemi buradan. Lipograf buradan. Lipograf kağıdı üretmeye gösterdim. Geleceksin. Zırhtı değil mi?
もうじき戦へようこそ。
Şöyle tıklıyorsun.
あなたにソリジウムで一 番の防具をお 作りいたしましょう。
Abi lipograf yapacağım. Tamam mı? 10 tane parçömen. Nereden düşürmüş? Bak açık dünya Shadow Crypt birinci kat. Shadow Crypt'i göstereyim ben size. Shadow Crypt burada. Dün açıldı bizde. Tekrardan kapattım. Geldim aşağı. Abi neresi? Kontrat Coin Market. Bitti. 500 kontrat coin istiyor. Ekstra 2 günde 600 kasarsın.
ようこそ。あなたにソリジウムで一番の防具をお作りいたしましょう。
Günlük 300 kasıyor. Alırsın. Deri. Heh, sıkıntı çekeceğiniz yer burası. Kimden düşüyor? Grey Wolf, Grey Lycan Fighter. Ve Merchant'ta craftlanıyor. Şimdi craftlayabiliyor muyuz? Ne diyor? Bunu çevir diyor ya da şunu yap diyor. Yükseltme var mı? Item list bu ne? Ha, bunun yerine bunu kullan varmış bak. Tek çeşit farmlayabilirsiniz. Deri şuradan düşüyor bu arada. Grey Wolf diyor bak mesela. Şunlardan düşüyor. Grey Lycan Scout, Grey Lycan Fighter. Bunları da göstereyim tekrardan.
名将ターナーの防具をお探しとは、さすが 目の付けどころが違いますね。
Bak. Bu oradan düşüyormuş yani Grey Wolf'ler. Bak burası. Buradan düşüreceksin. Hem de farmını yapacaksın sen burada. Açık dünyada mob kesebilirsiniz. O olur. Ondan sonra bunu Dungeon'dan, Ark Boss'lardan, Guild Raid'den her yerden atıyor abi. Zaten bende bir de 41 tane var. Gidip Guild Merchant'tan da alırsın en kötü. Precious Stallone kendisi Shadow Crab'den düşüyor. Fakat şunu çevirebilirsin. Bunu da maviden çevirebilirsin. Bunu da yeşilden çevirebilirsin. Yani çevir babam çevir. Ondan sonra bunu zaten kutusunda vermiş bu arada. Bunun kutuyu da Guild satıyordu herhalde. Guild'den de alabilirsin. Bunları dediğim gibi kontrattan alacaksın. Bana kalırsa mavi hipograf yerine mor yapmanızda daha fayda var. Herkes soruyor maviyi nereden alacağım? Maviyi nereden? Abi hiç gerek yok. Zaten şöyle shop'a baktığın zaman mavi satan yok usta. Niye yok? Adam gidip de Ornet coin'i buna mı harcayacak? Bak 210 Ornet coin'i mi aldı? Kaldı. Gittim kitaplar aldım. Bunu aldım. Artı basma aldım. Buradan eşya çıkarttım. Trade taşı alabilirim. Ben niye gidip bunu harcayayım mesela? Hani anladım. Bu mavi sadece burada diyebiliyorum ben mavisini. Buradan gördüm. Değmiyor yani. Ve şunu da göstereyim. Mesela mavilerde trade çıkartırken 5 tane taş istiyor. Elimde bir kolluk var. Bunu herhalde dungeon'dan mı düşürdük? Şöyle bir düşme yerlerine bakabiliyoruz mu ya bunu? Bu kolay bir yerden elde ediliyor. Tamam, bunun max health'ini çok para edeceğini düşünmüyorum ben. Kaç ediyormuş bu arada?
Maksat 26 ediyor. Şimdi 26'ya bu arada değmiyor. Fakat ben size şunu göstermek istiyorum. Bunda Magic Evasion var. Bunda Ranged Endurance var. Böyle durumlarda elinde iki tane var. Şöyle tek tek bak hangisini koysam diye bakabilirsin. Tamam mı? Ranged Endurance, Melee Evasion miydi bir de? Bir dakika, diğerine bakacağız. Biri Magic Evasion, biri Ranged Endurance. Aynen. Magic Endurance, Ranged Evasion. Magic Endurance mesela 10 ediyor. Ranged Endurance de 10. Bunları çok söküp de satmana gerek yok. Yani 333 tane var. 376 tane var. Çok var abi. Hani bana kalırsa bu itemlerden ziyade dediğimi yapmak daha mantıklı. Sen bunu kullanacaksın. Bu kontrat marketten alacaksın. Kontrat coin'in boşa gidecek. Ornet coin'ini alacaksın. Ornet coin'in boşa gidecek. Bunları almak yerine mesela şu an ben tutuyorum. Şu pantolonuma perk eklerim ya da mesela ne bileyim göğüsle onu getireceğim. Mesela göğüslükte Ranged Endurance var. Belki işte buraya getirip buna basacağım ya da onu atacağım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yani ben tutuyorum bunları, bankaya atıyorum. Pantolona bir perk gelir, bir şey gelir falan diye kullanırım diye burada tutuyorum. Hani 10 Lucent'e değmez yani bana kalırsa. 2.2 ile vergi vereceksin. Bana 7 mi geçiyor, 8 mi geçiyor tam ben bilmiyordum ama değmez yani 5 tane trade taşı harcamaya. Bir de bekleyeceksin, 333 kişi satıyor abi, nasıl satılacak seninki? Yani en mantıklısı günlük sizin bu oyunda item satışı yapmanız için şu dungeon'lara gireceksin. 3 tane, tamam mı? Çıkartacaksın. Bugün bu çıktı. Ondan göstermek istedim. Bugün bunu çıkarttık. Dungeon'da da mesela bunu düşürdüm. Gene bu şey diyor herhalde. Bridge'se bir bakalım. Bridge diyelim şöyle. Bridge. Geldi mi? Heh. Mesela abi ne kadar ediyormuş? 34'ten başlıyor. Bana atıyorum şu perk'ü, şu perk'ü ve Endurance gideceğim. Magic ya da Ranged bu build'ime bakmam lazım. 150, 120, 47 güzel. Ve senin şu hakkın var. Açık dünyada burada puanın varsa sürekli farmlayıp düşürebiliyorsun. Bana bugün bir tane düştü. Kimisine 2, kimisine 3 düşmüş. Biraz şans. Bunlara trade'ini harca. Veya işte trade'im değerli diyorsan dediğim gibi gel bunun trade'ini çıkart. Veya buna tıklayıp lipografını dönüştür. Ya da işte bunun lipografını yapabilirsin. Ve unutmadan şöyle buraya geldiğinde bu malzemeleri de satabilirsin. Hani bu dungeon'dan düşenler falan var ya. Bunlar da satılıyor. Rubrics'tir, işte Quality'dir. Bir üste attın mesela, mora attın, ne kadarmış? 49'dan gidiyormuş mesela bu. Ha, pahalıymış bu arada mesela. Yemeğe baktın, yemek yapıp satabilirsin. Biliyorsunuz yemek yapma var. Yemek yapmanın apayrı bir videosunu yapacağım size. Çünkü yemek bir yerde çok önemliymiş. Özel yemekler var. Onları falan basıyorlar. Evasion veriyor, atak veriyor. Bunların hepsine tek tek bakacağız. Şimdi şöyle geldim ocağıma. Bu ocaktan yemek yapıyoruz. Mesela atıyorum şunu yapacağım ben. Tamam, bir tane mi yapabiliyorum? Yumurtam yokmuş. Bir tane yap bana. Yapsın bakalım. Bu yemekleri toplayıp yapıp bunları da satışını yapabilirsin. Şu anda ben yaptım mesela F9'a bastım. Burada çıkmadım, bir dakika. Bu satılmayan yemek mi ya? Bunun satışı yok değil mi? Yok, bunun yok. Ama bazısının bunun falan gözüküyor mu bir dakika? Nasıl bakarız?
Bazı yemekler satışta çıkıyor. Yani şöyle göstereyim. Milleti sattıklarına bakalım. Adamlar maviden sonra mı? Yo, yeşil. Abi, bir dakika. Benim yaptığımda satılması gerekiyor. 3'ten satıyor ha adam. Neyse. Yemekleri de yapıp satabilirsiniz böyle mesela. Şu pahalı bir yemek. Mastery bonusunu arttırıyor. Kontrat token'ını arttırıyor mesela. 30 Lucent'ten gidiyor. Başka ne var? 27 Lucent'ten gidiyor. Movement speed, attack speed. Başka ne varmış? 48, bir dakika sen iyisin. Ne bu? Bir üstü. Yeşiller bir tık pahalı. Mavi iyice parmak. Mesela şunun tanesi 10 Lucent. Audit şans skill damage boost veriyor. Dungeon'da bile yersin atıyorum. Festival yemekleri varmış. Boss bonus damage, hit şans 200 Lucent. Üf. Yani abi anlayacağınız her şeyi gene satışını yapabilirsiniz buradan. Yemeğinizi falan craftlarsınız. Fakat dediğim gibi vergiyi hesaplayıp hani trade'i de ona göre şey yapmanız lazım. Abi işte trade'imi söküp satacaksın. Lipograf, ben mesela şu an lipograf yapamam. Malzemeler lazım. Ama atıyorum ben şu anlık çarı fullledim. Artı basma craftlamayacağım. Lipograf yapıp satacağım. Dungeon'dan item düşürüp satacağım. Kimisi işte iki çarla oynuyor biliyorsunuz. Alt çar falan açtılar. Hani alt çarına item düşürdün, işte ben bunu geliştirmeyeceğim. Bu seviye işte 2.5 yaptın. Sen o çarı geliştirmeyeceksin. O dungeon'ları farmlamaya devam edeceksin. Ondan lipograf yapabilirsin. Satışını yapabilirsin. O şekilde oyun sana sunuyor. Daha önce benim sattıklarımı da merak ederseniz şunu 299'da sattım kamera kapatıyor diye. 2900'dü, düşürdüler. Ayaklık düşürdük, 65 sattık. Şu çok güzel düştü bu arada. %5 şansla bunu düşürdüm. Aslında istemiyordum inanın ki. Yani oradaki dagger'ı alacaktım ben. Ama iyi ki dagger'ı atmamış. Bu build'i falan değiştirdik. Bunu düşürdük 500'e. Şunu şeyden çıkarttım. Pocket var ya. Hani kontratta da satılıyor. Onu buradan çıkardım. Şu arkadaştan. Bunlar sabah 7'de sıfırlanıyor. Tekrardan geldim. Bunu bugün arkadaşa yardıma gireyim dedim chatten birine. Oradan düştü. Bu da diğer dungeon'dan düştü. Mesela bir dungeon'da bak bugün bir tane mor almışız. İkinci morumuzu aldık. 3'te 3 ben bugün kazandığım Lucent'i size söyleyeyim. Tamam mı? 388 direkt vergisi söylüyorum. Daha yüksek gözüksün diye. 450. Bu da ne kadardı? 900 müydü? Tekrardan hesabını kitabını yapalım. Neydin sen? Melee Endurance. Melee Endurance. Aynen 900. 1350 Lucent falan kazandık bugün. Yani vergi de çıkınca 1100 Lucent. Bu Lucent bugünün parası gibi düşünebilirsin mesela. Gayet güzel. 3 dungeon girdik. Üçünde de mor attı. Galiba anlatacaklarımızda sona girdik. Hepinize iyi satışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Throne and Liberty videolarımızı kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.